Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yüzüklerin Efendisi videosu ile karşınızdayım. Bildiğiniz üzere Yüzüklerin Efendisi filmlerinin sonunda Gandalf Frodo ile birlikte ölümsüz topraklara yelken açmıştı. Ama kitaplar Tek Yüzük yok edildikten sonra Ak Büyücü'nün ne yaptığına dair bizlere çok daha fazla bilgi veriyordu. Biz de bugün bu soruyu cevaplayacağız ve detaylarına bir göz atacağız. Videoya geçmeden önce destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Gandalf, Karanlık Lord Sauron'a karşı savaşında Orta Dünya'ya yardım etme görevinde başarılı olmuştu ve Valinor'daki evini terk etme amacı da tam olarak buydu. Böylece görevini tamamlamış olan Gandalf artık gitmekte özgürdü. Yine de hemen gitmek istememişti kendisi. Gandalf'ın hikayesi Yüzüklerin Efendisi ve hatta Hobbit'teki olaylardan çok daha önce başlamıştı. Valinor'da, yani ölümsüz topraklarda Maiar adı verilen yarı tanrı benzeri varlıklardan oluşan bir ırkın üyesi olarak doğmuştu. O zamanlar adı Olorin'di ve neye benzediğine dair hiçbir açıklama olmasa da ırkına göre güzel olduğu varsayılıyordu. Bir Maia olan Sauron Orta Dünya'da güç kazanmaya başladığında Olorin yaşlı bir büyücü kılığına girmiş ve savaşa yardım etmek için Ölümlüler Diyarı'na gelmişti. Elbette başarılı olmuştu ama henüz bu onun hikayesinin sonu değildi. Gandalf, Istariler arasında ölümlüler aleminde yaşayan varlıklarla yakın ilişkiler geliştirmesi bakımından benzersizdi. Istariler ise Orta Dünya'ya gönderilen bir Maiar grubudur. Bu, Yüzüklerin Efendisi'nde görevi bittikten sonra bile büyücünün Aragorn'un kral oluşunu görmek ve dört Hobbit'in Shire'a dönüş yolculuğunun bir parçası olarak kuzeye geri dönmek için etrafta kalması anlamını taşıyordu. Ancak Orta Dünya'daki amacı Sauron ve Tek Yüzüğün yenilmesine yardım etmek olduğundan savaş sonrasında ortaya çıkan sorunlara müdahale edememişti. Hobbitler için bu, Yüzüklerin Efendisi filmlerinden kesilmiş bir olay olan Shire'ın yakılıp yıkılması anlamını taşıyordu. Kitaplarda Saruman'ın Orta Dünya'daki şeytan etkisi Shire'a kadar uzanıyordu ve her yer yakılıp yıkılarak sanayileşmişti. Gandalf bunu az çok biliyordu. Bu yüzden Frodo, Sam, Merry ve Pippin'i yollarına gönderirken Yüzüklerin Efendisi'ndeki yolculuklarının onlara evlerini kendi başlarına kurtarma gücü verdiğini hatırlattı. Shire kurtarılmış ve dört hobbit halklarını refaha kavuşturmuştu. Gandalf'ın Orta Dünya'daki görevi sona ermiş olsa da Valinor'daki evine dönmeye tam olarak hazır değildi. Hobbitleri Shire'ı Saruman'ın kontrolünden kurtarmak üzere yola çıkardıktan sonra Gandalf Hobbitlerin evinin doğusuna, Tom Bombadil'in yaşadığı White Vadisine gitti. Yüzüklerin Efendisi filmlerinin atladığı bir başka karakter olan bu tuhaf adam Orta Dünya'daki en gizemli kişiler arasındadır.
Ve Tolkien onun tam olarak kim olduğuna dair çok az bilgi vermiştir. Ancak yazar kitaplarında Gandalf'ın ona akıl danıştığına yer vermiştir. Akbüyücü Tom Bombadil'in evine gitmiş ve burada birkaç yıl kalmıştı. Yüzüklerin Efendisi kitapları bu iki kadim varlığın ne hakkında konuştuklarını asla açıklığa kavuşturmamıştı. Ama pek çok kişi ilginç Tom Bombadil'in büyücünün ustası gibi bir şey olduğunu varsaymaya başladı. Gandalf bir keresinde bu adamın dünyanın kendisi kadar yaşlı olduğundan bahsetmiş, Frodo da Bombadil'in tek yüzüğü takıp ondan hiç etkilenmediğine tanık olmuştu. Bazıları onun Tolkien ilmindeki her şeyin yaratıcısı olan Eru Ilúvatar olduğu teorisini ortaya atmıştır. Kimliği ne olursa olsun Gandalf'la konuşacak çok şeyler olduğunu biliyoruz. Gandalf'ın Orta Dünya'daki son görevi yüzük taşıyıcıları Bilbo ve Frodo Baggins'i ölümsüz topraklara götürmekti. Gandalf'ın tek yüzük yok edildikten sonra Orta Dünya'da bu kadar uzun süre kalmasının nedeni tam olarak bu görev olabilir. Büyücü hobbitleri sevmeye başlamıştı ve onların Sauron'un yenilgisine yaptıkları katkı ölümlüler arasında sadece ölümsüz varlıklar için olan topraklarda yaşamak için benzersiz bir şekilde nitelikli oldukları anlamına geliyordu. Gri limanlardan Valinor'a yapılan yolculuk Yüzüklerin Efendisi kitaplarında daha önce hiç anlatılmamıştı. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Siz de görüşlerinizi ve fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.